Günde 5 defa namaz kılınca vücudumuzda neler değişiyor? Namaz kılarken 80 defa başımızı secdeye koyarız. Bu sebeple beynimizdeki kan akışı artar ve ileriki yaşlarda hafıza sorunları riski azalır. Vücudumuzdaki biriken elektriği secde esnasında adeta topraklamayla boşaltırız ve bu olumsuz enerji gittiğinden dolayı bedenimiz rahatlar. Namaz esnasındaki hareketlerimiz mide asitliğini düzenler. Safra kesesinde birikinti olmamasını ve pankreastaki enzimlerin kolay boşaltımını sağlar. Namazda gözleri belirli bir noktaya odaklayıp eğilip doğrulduğumuz için gözlerdeki kan akışı belirli bir düzene girer ve göz florasındaki sıvının devir daimini hızlandırır. Tüm bunun ötesinde namaz, "Ya Rabbi, davet ettin, icabet ettim, sana şükrümü eda ediyorum" cümlesinin fiile dökülmüş halidir. Allah'ım bizleri ve evlatlarımızı huzuruna kabul et.